Hepinize merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Antep usulü lahmacun yapacağız. Önce hamuruyla başlıyoruz. Çünkü hamurun biraz dinlenmesi, mayalanması gerekiyor. Ondan sonra da iç harcına geçeceğiz. Hamurumuz dinlenirken şimdi sırada iç harcını yapmak var. İç harcımız için iki yüz elli gram kadar e, dana kıyma ve e, elli gram kadar da ince çekilmiş kuyruk yağı kullanıyoruz. Bunu e, kasabınızdan rica edebilirsiniz. İkisini karıştırıp verirler. Ben öyle alıyorum. İkisini karıştırtıyorum. E, böylelikle daha kolay oluyor. E, biber salçamız var. Bir yemek kaşığı. Bir yemek kaşığı domates salçamız var. Tuzumuz, sumağımız, pul biberimiz, kimyonumuz, üç diş sarımsağımız, damak tadınıza göre maydanozumuz. Yani maydanozu tamamen istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde baharatları da. Bir adet kapya biberi, iki adet charleston ve bir adet domatesimiz var. Domatesin kabuğunu soymaya özen gösterin. Bütün bu malzemelerin hepsini robottan geçireceğiz. Sonra kıyma ve baharatlarla buluşturacağız. Hadi başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi büyük büyük doğradım. Çekirdeklerini çıkarmak çok mühim çünkü acı tat veriyor. iki adet yeşil biberim, bir adet kapyam ve bir adet domatesimi robotumun içine koyuyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz kıvam alana kadar biberleri ve domatesi çektim. Bir yemek kaşığı biber salçasını, bir yemek kaşığı domates salçasını, üç diş sarımsağı, şöyle bir bölü dört demet maydanozumu koyuyorum ve yine pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum.
Hepsi tamamen birbirine karışana kadar rondodan geçirdik. Şimdi bunu ayrı bir kaseye alıyoruz.
İç harcımızın devamı için kıymamızı,
Kimyonumuzu, pul biberimizi, sumağımızı koyup şöyle bir yoğuruyoruz.
Eğer iç harcınız çok katı olursa o zaman içerisine biraz sıcak su ekleyerek açabilirsiniz.
Şimdi tuzumuzu bir tatlı kaşığı döküyorum.
Biber salçası, domates salçası gibi e, tuz oranı fazla olan ürünler girdiğimiz için e, tuzuna dikkat edin. İç harcımız hazır. Önceden hazırlayıp dinlendirdiğimiz hamurumuzu şimdi porsiyonluk olarak açmaya başlayacağız. Bu aşamada fırınınızı yüz seksen dereceye getirirseniz böylece e, tepsiye koyup fırına verdiğinizde fırınınız tam anlamıyla ısınmış olacak. Şimdi açma aşamasına geçiyoruz.
Şimdi onu tezgaha alacağız. Önce biraz unumuzu şöyle koyalım. Bu aşamada biraz daha un koyacağız. Hesabınızı üç buçuk su bardağı una göre yaparsanız daha iyi olur. Çünkü ele yapışmayacak kıvama getiriyoruz. E, açarken kullanıyoruz.
Hamurları açma işlemini bitirdim. E, bu ölçüyle yedi tane çıkıyor. Ben e, çok büyüklüklerine, küçüklüklerine e, dikkat etmeye çalıştım. Hemen hemen aynı boyutlarda çıkarmak için. Siz daha küçük yaparsanız size daha fazla e, çıkacaktır. Her bir e, hamurun üzerine bol harç gelecek şekilde ayarladım aslında. O yüzden yedi tane çıkıyor. Yani siz bu ölçüyü biraz arttırarak daha fazla lahmacun e, hamuru da elde edebilirsiniz. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine lahmacunumu koyacağım. Üzerine harcımı her tarafına gelecek şekilde yayacağım ve sonra fırına vereceğim. Ve bir tanesi fırından çıktı. Çıtır çıtır lahmacun.
Çıtır çıtır lahmacun.
Hmm. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tarifi denerseniz lütfen aşağıya yorumlar kısmında belirtin. Açıklamalar kısmında tarifin tüm detaylarını yazdım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşürüz.